Aksaray Belediyesi eğitim ve kişisel gelişim projeleriyle örnek olmaya devam ediyor. Aksaray Belediyesi Bilgihane projesi ile Aksaraylı gençlerimizin bilgiye daha rahat erişim sağlaması ve eğitim hayatlarında daha kolay bir şekilde zenginleştirmesi hedefleniyor. Aksaray Belediyesi Bilgihane çocukların ve gençlerin hem kişisel hem de eğitimlerine destek verecek, katkı sağlayacak çeşitli eğitim programlarına da ev sahipliği yapıyor.
Şu an tatildeyiz ama tatilimiz gayet güzel geçiyor. Evde boş boş oturmaktansa buraya gelip ders almak daha iyi. Belediye başkanımıza bu kaynakları sağladığı için teşekkür ediyoruz.
Belediye başkanımıza çok çok teşekkür ederiz. Burada Bilgihane'yi açtı. Bize matematik, Türkçe gibi dersler öğretiyor. LGS'ye daha iyi bir şekilde hazırlanmamızı sağlıyor.
Belediye başkanımıza teşekkür ederiz. Bize burada ders imkanları falan sağlıyor. Yani teşekkür ederiz.
Bilgihane'de sadece akademik eğitim değil, manevi değerler eğitim de veriliyor.